Bursa Büyükşehir Belediyesi, Bursalıların daha konforlu bir yaşama ulaşması adına çalışmalarını sürdürüyor. Nilüfer ilçesine bağlı Balkan Mahallesi'ndeki Naim Süleymanoğlu Bulvarı'nda altyapı ve üst yapı çalışmaları yapılıyor. bin altı yüz metre uzunluğunda ve otuz metre genişliğinde planlanan yol, iki şerit araç yolu, bir şerit araç parklanma cebi, koruma bandı, bisiklet yolu, yaya yolu ve orta refüj olarak projelendirildi. Bulvarda ayrıca aydınlatma ve asfaltlama çalışmaları yapılırken bulvarın Nisan ayının sonunda tamamlanması hedefleniyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek ekiplerden bilgi aldı.
Naim Süleymanoğlu Bulvarı e, bu bölgenin hem de yeni oluşacak olan yeni planlama alanındaki bölgenin dahi merkezi olabilecek konumda. Bayrama kadar inşallah asfalt çalışmalarını tamamlayacağız. Sonrasında da bayram sonrasında da trotuar çalışmalarını yaparak örnek bir bulvar olarak da sunmuş olacağız. Hem bisiklet yollarıyla, diğer ulaşım alanlarıyla, otoparklarıyla ve insanların keyifle sürüş yapabilecekleri, huzurlu bir sürüş yapabilecekleri bir bulvar olacak.